Kanalımıza hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Boğaz ağrısına neler iyi gelir? Boğaz ağrısı için evde doğal çözümler. Boğaz ağrısı yaşam kalitesini oldukça düşüren bir hastalıktır. Boğaz ağrısının belirtileri şunlardır. Boğazda ağrı veya boğaz içinde kaşıntı hissi. Yutkunurken veya konuşurken şiddetlenen ağrı. İğne batması hissi. Yutma ve yutkunma zorluğu. Kırgınlık hissi, boyunda veya çenede şişmiş bezler. Boğuk veya kısık ses. Boğaz ağrısına ne iyi gelir? İşte boğaz ağrısı için evde yapabileceğiniz yöntemler.
Tuzlu su ile gargara yapmak. Tuzlu su ile yapılan gargara, boğaz ağrısının ve ağız salgılarının azaltılmasında etkilidir. Boğazdaki mikropları öldürme konusunda da etkili olduğu bilinen tuzlu su ile gargara yöntemi, ağrının şiddetine göre her 1-2-3 saatte bir yeniden hazırlanarak uygulanabilir. Tuzlu su gargarası boğazınızı rahatlatacaktır. Bir bardak ılık suya, bir çay kaşığı tuz ekleyerek tuzlu suyu hazırlayabilirsiniz. Elma sirkesi. Boğaz ağrısına iyi gelen gargara yöntemlerinden biri de elma sirkesi gargarasıdır. Sirkenin ana maddesi olan asetik asit bakterilerle savaşmada son derece başarılıdır. Özellikle öksürük ve boğaz ağrılarının giderilmesinde elma sirkesinin son derece faydalı olduğu bilinmektedir. Bir fincan ılık suyun içine 2 çorba kaşığı elma sirkesi ekleyebilirsiniz. Bu karışım antibakteriyel özelliklere sahip olduğu için boğaz ağrısına karşı da oldukça iyi gelmektedir. Elma sirkesi gargarası reflüye bağlı olan durumlarda kullanılmamalıdır. Bal. Bal, boğaz ağrısının giderilmesinde etkilidir. Balı sade bir şekilde tüketebileceğiniz gibi, bir bardak ılık suya ya da çaya karıştırarak da tüketebilirsiniz. Yapılan araştırmalarda balın özellikle gece öksürüklerini dindirmek konusunda etkili olduğu görülmüştür. Benzer araştırmalarda balın, boğaz ağrısının ve ağız içindeki yaraların iyileşme sürecini hızlandırdığı da görülmüştür. Bal ve zencefil karışımı. Boğaz ağrıları için evde yapabileceğiniz çok etkili yöntemlerden biri de bal zencefil karışımıdır. Bir tatlı kaşığı balın içine az bir miktar, takriben çay kaşığının yarısı kadar, toz zencefil karıştırarak sabahları ya da gece yatmadan önce günde bir defa tüketebilirsiniz. Bal zencefil karışımından birçok kişi fayda bulmuştur. Ada çayı. Ada çayı boğaz mukozasını koruyucu bir tabakayla kaplayarak, var olan zararlı organizmaların yok edilmesine yardımcı olur. Çay olarak tüketilebileceği gibi gargara olarak da uygulanabilen ada çayı, boğaz ağrısı ve öksürük gibi yakınmaların iyileştirilmesinde etkilidir.
Ayrıca ada çayına ebegümeci ilave edip, karışımı 7-8 dakika kaynatabilirsiniz. Karışımın suyu ılıdıktan sonra gargara yapılması da boğaz ağrılarının tedavisinde oldukça etkilidir. Ada çayı ebegümeci karışımı ses kısıklığına da iyi gelmektedir. Sarımsak. Doğal bir antibiyotik olduğu bilinen sarımsak, enfeksiyonlarla mücadelede etkilidir. Taze sarımsak yemeklere eklenerek tüketilebileceği gibi, sarımsağı direkt emmek de boğaz ağrısını yatıştırabilir. Sarımsak, reflü varlığında kullanılmamalıdır. Acı biber. Ağrı kesici özelliği olan acı biberin tek başına ya da ılık su ve bal ile karıştırılarak içilmesi, boğaz ağrısını ve öksürüğün şiddetini hafifletebilir. Ancak ağızda açık yara ve reflü varsa acı biber tüketilmesi önerilmez. Kabartma tozu. Bir bardak ılık suya, çeyrek çay kaşığı kabartma tozu eklenmesiyle elde edilen karışımla gargara yapmak, boğaz ağrısının hafifletilmesinde etkilidir. Bu karışıma çok az miktarda tuz eklenmesi, ev yapımı ilacın etkisini artırır. Gargara sonrasında ağız temiz suyla çalkalanmalıdır. Papatya çayı. En etkili doğal iltihap çözücülerden biri olan sarı papatya çayı, boğaz mukozasında bulunan hücrelerin yenilenmesini sağlayarak vücutta bulunan yabancı organizmaların dışarı atılmasına yardımcı olur. Tüm bunlara ek olarak papatya çayı, boğazı nemlendirerek rahatlatır. Papatya çayının antiinflamatuar ve antioksidan özelliği sayesinde boğaz ağrısı, öksürük ve bademcik şişmesi gibi soğuk algınlığı semptomlarının iyileştirilmesinde etkili olduğu bilinir. Ihlamur çayı. Grip ve soğuk algınlığına karşı en sık kullanılan yöntemlerden birisi de ıhlamur çayıdır. Aynı zamanda iltihaplanmayı önleyici ve ağrı kesici özelliklere de sahiptir. Boğaz ağrıları ve enfeksiyonlarına karşı ıhlamur çayını da tüketebilirsiniz. Nane çayı. Nane çayı, soğuk algınlığı ve benzeri rahatsızlıkların oluşturduğu semptomların giderilmesi için kullanılabilir. Antiinflamatuar, antibakteriyel ve antiviral özelliği sayesinde boğaz ağrısı ve öksürüğün iyileşmesinde etkili olabilir.
Önemli! Bitki çayları ve diğer bitkisel ilaçlar, medikal ilaçlarla birlikte alınmadan önce mutlaka doktora danışılmalıdır. Çocuklarda boğaz ağrısı ve öksürük. Çocuklarda oluşan, boğaz ağrısına eşlik eden ve 3 gündür düşmeyen ateş, boyunda ve boğaz bölgesinde şişlik, hırıltı, nefes darlığı, burun akıntısı, öksürük, hapşırık gibi belirtiler varsa mutlaka doktora giderek muayene olunması gerekir. Hamilelikte boğaz ağrısı ve öksürük. Hamilelik döneminde bağışıklık sisteminde oluşan bazı değişimler anne adayının daha kolay hastalanmasına yol açabilir.
Bu dönemde başlayan boğaz ağrısı ve öksürük gibi yakınmaların doğru şekilde tanısının koyulması ve tedavi edilebilmesi için mutlaka hekime başvurulmalıdır. Bitkisel içerikli ilaçlar kullanılacaksa bu durum mutlaka hekime danışılmalıdır. Gebelik döneminde bu tip yakınmalardan korunmak adına bol sıvı tüketimi, istirahat ve gerektiğinde vitamin desteği alınması önerilebilir. Boğaz ağrısını rahatlatıcı tavsiyeler. Vereceğimiz bu tavsiyelerle boğaz ağrısı hastalık sürecini daha konforlu atlatabilirsiniz. Bol bol ılık su tüketin. Boğazınızın dışına ılık su şişesi veya sıcak su torbası koyabilirsiniz. Bunların dışında kendi ılık kompresinizi yapmak için bir havluyu sıcak suyla ıslatıp boynunuza tutabilirsiniz. Ancak cildinizi yakmayacak kadar sıcak olmasına dikkat edin. Uyku sırasında odanın havasının kuru olmaması gerekir. Odanın kuru havası boğaz ağrısının sertliğini daha da artırabilir. Kuru havadan etkilenmemek için kalorifer peteğinin üstüne ıslak havlu konularak ya da ev sobalı ise sobanın üzerinde bir çaydanlık kaynatılarak odanın havasını nemlendirebilirsiniz. Yiyip içtiklerinizin çok sıcak ya da çok soğuk olmamasına özen gösterin. Boğaz ağrısı varsa daha yumuşak şeyler tüketin. Sigara ve sigara dumanından uzak durun. Baharatlı yiyecekler tüketmeyin. Elma sirkesi antibakteriyel özelliğe sahiptir. Elma sirkesini ılık suyla az miktarda tüketebilirsiniz. Enfeksiyonlardan dolayı ortaya çıkan boğaz ağrısına eşlik eden başka semptomlar ve belirtiler de görülebilir. Bunlar: ateş, öksürük, burun akıntısı, hapşırma, genel veya lokal vücut ağrıları, baş ağrısı, mide bulantısı veya kusma. Boğaz ağrısında ne zaman doktora başvurulmalı? Boğaz ağrıları genellikle 5-10 gün içerisinde evde uygulanan tedaviler ile kendi kendine geçmektedir. Fakat uzun süren boğaz ağrılarında tıbbi tedaviye ihtiyaç duyulabilir. Boğaz ağrılarına eşlik eden şu durumların varlığında mutlaka bir hekime başvurulması önerilmektedir. Nefes almada, yutkunmada veya ağzı açmada zorlanma. Yüz veya boyunda şişlik. 38 derecenin üzerinde ateş. Tükürükte kan olması. Uzun süren ses kısıklığı. Şiddetli kulak ağrısı. Kızarıklık. Döküntü. Eklem ağrısı. Sizlerin bildiği fakat videoda bahsedilmeyen, boğaz ağrısına iyi gelen, evde uygulanabilecek yöntemler varsa lütfen yorum kısmında belirtiniz. Belki birilerinin işine yarar. Herkese sağlıklı günler dileriz.
Papatya çayı.